Saklıkent'e giderken e, yolda Yaka Şelaleleri diye tabela gördük. Dikkatimizi çekti. Yolu çok, yani yolu seyri güzel. Yolu güzel değil de Fethiye yolundan geldik. Seyri güzel, yolu seyretmek güzel. Ee, yani yandan sular akıyor falan filan, tam bir köy havası.
Aa, şunu bak. Ben kalırım ha. Kalırım ben şuralarda. Yolda şöyle kalırım. Burada kimse karış, karışmaz. Şu bakıyor. Tertemiz akıyor. Temiz. Oo, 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 otur.
Dünyanın bir sonu var, inadına lan yaşa dedi, yaşa dedi, yaşa dedi yar yar.
Sonra şöyle bir girişi var. Tesis olarak çok güzel. Yani şuralara çıkıp kahve içmek, çay içmek vesaire, şu tarz eski usul. Gördüğünüz gibi çoğu yerden su akıyor. Bazı boru var. Bazıları taşıma su bunların. Yani şekil olsun diye taşıma su yapmışlar. Ama görüntü olarak çok güzel. Şelale olaraksa işte bu. Yani şu arka şurası gördüğünüz yer. Yukarıdan akan bir su.
Yani bir Antalya'daki şelaleler gibi değil. Çok dar. Ama tesis olarak hoşuma gitti. Şöyle söyleyeyim. Buralarda bir bir çay içmek keyifli olur. Tabii geldiğimiz sezon itibariyle bilmiyorum, hiç kimse yok. Şurada mini bir bar var. Ben bar olduğunu düşünüyorum. Belki de değildir şimdi. Öyle şaraplar falan var. Bar, mini bar. Şöyle oturma yerlerini göstereyim size. Burası kapıymış. Hı?
Balkon
Ha?
balkon.
Ha, çıkılıyor mu?
Yukarı çıkıyorlar, olabilir.
Şöyle tesisi gezdireyim.
Fiyatları sormayacağım çünkü fiyatlar değişken oluyor. Ben biz biraz sezon sonuna kaldığımız için, geziyi sezon sonu yaptığımız için öyle tercih ettik. Ee, fiyatlar genelde belki düşük olabilir. Sonra yani benim videomu bakarak giderler, fiyatlar iki kat olur. Bu sefer bana <laughs> adımı anarlar. Böyle bir şey istemediğim için fiyatları sormuyorum. Ama çektiğim videolarda illaki tesislerin numaraları var. Oralardan şey yapabilirsiniz. Size büyük balıkları göstereyim.
Olsun. Biraz koymayın da sosis koyuyorum. Hiç fazla koydum.
Burada da balıklar eşliğinde yemeğinizi yiyebilirsiniz. Vallahi tesisin sahibi bana teşekkür etme ya. Bayağı detaylı tanıtıyorum. Vallahi şu an normalden biraz serinliyor. Bu su sayesinde. Yazın çok daha ferah olur ve çok güzel olur. Ben öyle olacağını düşünüyorum. Vaktimiz de kısıtlı. Saklıkent'te, o şöyle çekil. Saklıkent'te altıda kapanıyormuş.
Huh? They, actually, there is more şelale.
Ha. Evet.
It's not direct go.
Hı hı.
So I want the contact.
Şuraya da orada bak, balıkları göreceksin kocaman. Böyle arkadaşlar. Vaziyet bu, durum bu. Yazın çok ferah ol- olabilecek bir yer. Öyle düşünüyorum. Evet, gelmeye değer yani. Böyle bir şeyler yemek içmek için. Fiyatlarını da siz düşünürsünüz. Gelip görmeye değer mi? Siz karar verin. Görüntüler ortada, şeyler ortada. Şelale niyetine gelinmez. Fakat güzel bir tesis niyetine gelinebilir. Benim düşüncem bu şekilde. Ee, kendinize iyi bakın. Bize birkaç fotoğraf çekelim hanımla. Çocuk da arabada uyuyor. Fazla bekletmeyelim onu. Kendinize çok iyi bakın. Saklıkent'te görüşmek üzere. Bye.